Sağ olsun, var olsun vatan millet. Sağ sinyalle ne yapıyoruz?
Duruyorum.
Debriyaj, yumuşacık fren. Güzel. Şimdi ne yapacağız kalkış için?
Sol sinyal.
Heh, bir de kontrol edelim. Bir de miyiz?
Vitesimiz birde.
Tamam.
Hafif titremesini <laughs> bekliyoruz.
Rampa kalkışında ne yapıyoruz? Heh, debriyajı kavrama noktasına kadar getiriyoruz değil mi?
Evet.
Heh. Geldi mi titremede? Şimdi sol aynadan kontrol ediyoruz.
Şu an iyi.
Önümüz dolu değil mi?
Evet, arkamızda şu an dolu.
Ne zaman serbest o zaman freni bırakıp gaza geçeceğiz.
Tamam. Şu an serbest.
Tamam, freni bırakıp gaza geçiyoruz.
Gaz veriyorum hafiften.
Hı hı, gaz,
Hafiften de debriyajdan ayağımı çekiyorum.
hı hı, solluyoruz. Hızlanıp hızlanıp ikiye alıyoruz. Soldan soldan. Heh. Hiç bunların arkasına dürtmeyelim. Çok kalabalık burası. Ne yapalım? İkiye alalım.
İkiye alalım.
Ee, hızlanalım, hızlanalım.
Ay, biraz
Debriyajı hızlı çekersek ne olur?
titriyor.
Silkeler. Peki ne yapalım? Hızlı çekmeyelim, değil mi?
Evet, hafiften. Yumuşak bir şekilde.
Hı hı. Şimdi sağ şerit boşaldı. Ne yapalım?
Sağa geçelim, sinyal verip.
Aynen. Çöp tenekesine de vurmayalım, değil mi?
Tabii.
Sinyali tekrar sola vermeyelim. Ortada <laughs> kalsın.
<laughs> O bir anda gitti öyle.
Hı hı. Hı hı. Şimdi müsait bir yer.